Aga buradayım. Kaybetmeyek birbirimizi, dur. Bak selektör yapıyorum bak.
Uh-uh. Look.
Ha, aga dur. Onu da çok kullanma. Bekle bırak bir. Kargalar bize saldırıyor, tamam mı? Saldıran kargaya bunu yapacaksın. Ama bak sağ üstte enerjisi azalıyor. Bok yedik yani. Şimdiden bitti bile. Aha doluyormuş. Tamam, böyle kargaya tutacaksın, karga ölecek. Buradan geçemiyoruz. Nereden geçeceğiz? on tane kafa var. Biz kafaları tamamlamaya çalışıyoruz. Ama her kafayı koyduğumuzda oyun daha da zorlaşıyor. İşte onu da bilmiyorum aga. Kapıyı bul. Neredesin sen? Kapıyı bulak. Nereden gireceğiz? Buradan mı acaba? Ne diyor? Yürek bakayım yakında bir gel. <laughs> Yol mu vardı burada? Buradan böyle de gittim. Ee? C T R L yok mu? Allah Allah. Lan bu ne? <laughs> Ne yapıyoruz? Aga dur dur. Aa, konuş bakayım biraz. Oğlum oyundan da sesin geliyor. Neredesin sen? Oğlum ben görmüyorum ki hani. Fenerin nerede? Aha. Bak dur bir E S C bas. Solda benim şipşak yazıyor. Oğlum benim mutele. Ne güzel gittik aga. Kazıkladılar mı bizi yoksa? Ne yazıyor burada lan? Oğlum oyuna niye giremiyorsun? Aha nasıl girdin? Hadi aga, gö- hadi görüşürüz aga. <laughs> Ay kafamıza sok. Gel gel. Bak. Ömer Assetto Corsa oynuyor. on dört Ekim okuyorum. Sende de var mı yerde bir şey? E, e, tamam ben aldım için. Çağırma ayini için keçileri toplamak kolay olmadı. İyi ki o kadar çok zaman vardı. Bunu tek başıma yapmam iyi bir fikir olup olmadığını merak etmeye başladım. Nathan bana her zaman geldi. Bu ne oğlum? Kapat şunu ya. Aga bu... Yarraydık biz burada. Eymen! Bak aga bu ne? Aha benzin bidonu. Oyunda şöyle bir sıkıntı var. Bir tane eline eşya alabiliyorsun. Oğlum normal gerçek gibi. Ve bu eşyaları bak şimdi mesela al buradan bir şey. Bak bu ilk yardım kitleri çok önemliymiş mesela. Ehe. Bak alamıyorum iki tane. Bunları biz oyunda ne kadar eşya varsa bir yere toplayacağız hepsini. Özellikle pasta ve kit. Bir yere atacağız, hepsi orada duracak. Kafalar hareket ediyor, insan kafası. Pasta koyuyorum, pastayı almaya geliyorlar. Oo sıcak sıcak. Ya. Du- Duyuyor musun? Aga ya niye oynuyoruz ki biz böyle oyun? Ananı avradını. Ben de senin sesini kıstım, oyun sesi fullledim. Evde boş ha.
Yeah. Yes.
<laughs> Yüz yap yüz. Oğlum oyunu bilmiyoruz ki biz. Bu ne aga? Kafes anahtarına ihtiyaç. Bak kit var, kit alsana. Saman niye? Aga kiti bırakma. Dursun kit sende. Bilmiyorum ki kaldırıyor mu biz? Allah Eymen. Okeylik. Büyü yapmışlar aga burada. Aha anahtar.
Hmm.
Kafes. Yarra yedik biz zaten, bok yedik de. Hangisi kafes? Aha. Lan. Koş aga yaka... Tutak mı bari? Lan. Aga, aga bok yedik. Hadi bakalım. Ama şey diyorlar bak. Şu anda oyunda kötü bir şey yok. Neredesin lan? Heh. Oyunda kötü bir şey yok. Her kafa koyduğumuzda oyun zorlaşacak. O yüzden diyorlar ki kafaları toplayın. Mesela üç kişiyiz ya biz. Üçümüz de elimize aynı anda üçünü de koyacağız. Okeylik. Biz bu oyunu yaparsak ben göt. Aha not var.
Bodrum anahtarı bul hadi. Oğlum gerilim müziği gibi ses var arkada. Aha pil. Bak piller, bunların hepsini bir yere toplayacağız aga. Pizza falan yemişler. Aa, anahtar içeride. Masanın üstünde aga. Biraz etrafına bak. Masanın üstünde bak.
Hmm.
Git kapıyı aç. Anahtarı kim bulduysa önden o gidermiş Eymen hadi. <laughs>
No way.
Bilmem ki aga. Bak.
Look at this.
Bak bak. V basınca bir şeyler oluyor.
Okay. No. This way.
Look at this.
Yes. Yep.
Hadi aga aç, açtın hadi yürü. Ya korku yok oyunda zaten aga şu anda. Kapı kapanmıyor. Allah. Lan bıçaklara bak. Ya ışığı bir kapasana. Ben kapadım. <laughs> Eymen, Eymen çık aga. <laughs> Hadi gel aga. Lan kar- karşıda bir şey var. Eymen biri ıkındı, duydun değil mi? Ben aga oyunun sesini kıstım, senin sesini açtım. Sokarım böyle oyuna. Hadi yürü önden, yan yana gideceğiz aga. Koş. Gel sağdan sağdan gel. Bak. Ha not. Ayda bak bir şeyler yazıyor aga. Koş. Aha anahtar. Ne anahtarı?
My lucky day.
Ya bak bu kitleri falan bir yere toplamamız lazım. Aga ben açtım. Neyse biz o zaman. Ne yapayım aga? <laughs> Eymen. Oğlum biz aynı yere geldik. Hadi üst kata çıkak. Mutfak. Bak önemli olan mutfak diyorlar zaten. Anahtar bulacağız şimdi galiba. Bir de bak eşyaları oldu. Tamam aga. Benim izlediğim buraya kadardı. Yani eşyaları bir yere biriktireceğiz. Nereye biriktirek? Aha. Gel üst kata bir çık bakayım. Bismillah. Çıktım aga.
Bütün kapıları açıyorum ben ha. Jumpscare atarsa birazdan görürüm ben. Bir anda jumpscare yerse Eymen. Buradayım. Gel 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 gel. Ya biz bu oyunu var ya nasıl oynayacağız oğlum? Bir de Ömer'le. Aha anahtar.
Uh-huh.
Okum.
Come here.
Bak özel bir oda var burada, gel bulak. Aha bir tane daha anahtar var, gel bunu da sen al. Ne anahtarı?
Gotcha!
Oyun odası neredeydi? Aç aga. Eymen biz çok te... Aa bir şey daha var burada. Alamıyoruz ki. Tamam biz sadece oyunu tanıyak aga şimdi. Ben video... Sen yarın video falan izle, sonra oynarız bu oyunu. Nasıl ya? Dönüp dolaşıp nereye gidiyoruz ama? Ya sabır ya selam. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Bak hiçbir şey yok oyunda şu anda. Bir kafa koysak göreceğiz hepimizin. Bak bu koridor böyleyse bu kapının sonunda ayrı alamet bir şey yok. Oğlum bu ne, her yer aynı yere çıkıyor ya. Aga. <laughs> Yatak od... Ulan bu ne biçim yatak odası? Eymen bütün odaları aç aga işte. Oyun odası. Aga bir kere. Oyun odası sendeydi bak karşına. Aha bir tane daha. Bu ne?
Huh.
Tavşan kafesi. Bu ne aga? Jimnastik yapıyorlar galiba. Bu... Lan. Oğlum gözlere bak. Feneri kapayınca gel bir. Feneri kapa. Gözüne bak. Bak gel feneri kapa.
Ne yapacağız aga şimdi? Çocuklar aga Ahmet Emir yatmış burada. Hadi gel gezelim. Bir tane şey olması lazım Eymen. Böyle mavi ayna portal. Üst kata çıkak gel. Neredesin oğlum? Heh. Oy. Aha bu ne? <laughs> Hayırlısı. Neyse Fener bari iyi aydınlatıyor biraz. Gel buradan inek. Duyuyorum. Çok ufaktan. Eymen portal gibi bir yer bulak da girek içine. Yatak varmış. Oğlum kafa şey. Pastayı koyuyorum böyle. Pastaya geliyorlar yemek için. Tam pasta yerken alıyorsun. Yo pasta her yerde olması lazım normalde. Biz... Amına koyayım buralar ne ya? Lan. Resim çizmişler. Ömer Ömer kesin korkacak şimdi. Diyecek boş bu yere para verdik. yüz otuz lira. Neredesin? Gel bir aşağı inek. İndim aşağı. Mutfak anahtarı diyor. Ya portal nerede portal? Allah Allah. Portal nerede? Al Eymen. <laughs> Yürüsene aga biraz ileri. Çok korktum. Koşuyordum. Yürüsene koş lan korkma. Koş. Hadi gel gidelim. Bilmiyorum. Eymen. <laughs> Yanına gitsene. Vallahi bir şey yapmıyor oğlum. Kafa bulmadık daha. Yapamaz bir şey.
<laughs> Aga yanına gitsek ne olur? Gel aynı anda gidelim. Yürü hadi. bir, iki, üç. <laughs> Yukarıya niye çıkıyorsun oğlum? Yanında dursana kızın. <laughs> Eymen aga bu değişik yürüyor galiba biraz, baksana. Ya biz ne yapacağız?
Aga beni niye yalnız bırakıyorsun? Bir an aldı.
Niye çıktın? E tamam, bağlantı kesildi dedi. Sen neredesin şu anda? Nerede? Ben evin içinde jumpscare yersem. Aha. Bakayım bir nasıl oynayacağız ya. Bekle. Ben oyun sesini kıstım, açayım mı? Neredesin? Bir kımıldamasana. Sen neredesin? Dur kımıldama. <laughs> Allah Allah. Bekle dur bakıyorum şimdi.
Bunlar Eymen. Yok. Sen büyülenmişsin aga. Ya ne yapacağız aga biz? Kılavuz da yok ki. Eymen E S C basma aga. Sesi fullleyip E S C basabilirsin. Eymen birileri vaa diyor. Aga ikimiz varız zaten. Lan. Aha.
Huh.
Mutfak. Hadi mutfağa gidelim. Anana. Oğlum şu oyun sesi çok meyliyor bu yanında. Oğlum ıkınıyor biri, ne oluyor? <laughs> Hadi aga. Mutfağı bul, mutfak. Ne oldu aga? Ne oldu? Yo bende olmadı, sana oluyor demek ki. Bende ses geldi. Vaa diye ses geldi bir tane. Kapatsan oğlum kapıyı. Sen niye açtın? E, ben, ben de açmadım. Eymen. Bok yedik. Aa, Eymen! Abla gözünü seveyim. Ne yapıyorsun? Ah kalbime iniyor Eymen çok. <laughs> Ay, e, mutfağa girdik. <laughs> Aga bok yedik ya. Abla ne yapıyor ya? Gel bir aşağı inek bu ablayla beraber. Abla. Biz farklı haritada oynuyoruz bence ya. Evet. Çıkak bu haritadan gel. Aha lan. Hadi aga aç şuradan bir PES FIFA atak gitti. <laughs> Yarayı. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Aga etrafa ne kadar çok değersen. Ya şu abla yürüyor arada sırada, benim psikolojimi bozuyor. Gel bir lobi lobiye dön de. Yok. Şey diyeceğiz, ana menüye mi çık diyeceğiz? Aa lobi, lobi. Yok ana menü. Oyun kur.